Çıkış on ikinci Bölüm. Rab Mısır'da Musa ile Harun'a, bu ay sizin için ilk ay, yılın ilk ayı olacak dedi. Bütün İsrail topluluğuna bildirin. Bu ayın onunda herkes ailesine göre kendi ev halkına birer kuzu alacak. Eğer bir kuzu bir aileye çok geliyorsa, aile bireylerinin sayısı ve herkesin yiyeceği kadar hesaplanacak ve aile kuzuyu en yakın komşusuyla paylaşabilecek. Koyun ya da keçilerden seçeceğiniz hayvan kusursuz, erkek ve bir yaşında olmalı. Ayın on dördüne kadar ona bakacaksınız. O akşamüstü bütün İsrail topluluğu hayvanları boğazlayacak. Hayvanın kanını alıp etin yeneceği evin yan ve üst kapı sövelerine sürecekler. O gece ateşte kızartılmış et, mayasız ekmek ve acı otlarla yenmelidir. Eti çiğ veya haşlanmış olarak değil, başı, bacakları, bağırsakları ve işkembesiyle birlikte kızartarak yiyeceksiniz. Sabaha kadar bitirmelisiniz. Arta kalan olursa sabah ateşte yakacaksınız. Eti şöyle yemelisiniz. Beliniz kuşanmış, çarıklarınız ayağınızda, değneğiniz elinizde olmalı. Eti çabuk yemelisiniz. Bu Rabbin fısıh kurbanıdır. O gece Mısır'dan geçeceğim, hem insanların hem de hayvanların bütün ilk doğanlarını öldüreceğim. Mısır'ın bütün ilahlarını yargılayacağım. Ben Rabbim. Bulunduğunuz evlerin üzerindeki kan sizin için belirti olacak. Kanı görünce üzerinizden geçeceğim. Mısır'ı cezalandırırken ölüm saçan size hiçbir zarar vermeyecek. Bugün sizin için anma günü olacak. Bugünü Rabbin bayramı olarak kutlayacaksınız. Gelecek kuşaklarınız boyunca sürekli bir kural olarak bugünü kutlayacaksınız. Yedi gün mayasız ekmek yiyeceksiniz. İlk gün evlerinizden mayayı kaldıracaksınız. Kim bu yedi gün içinde mayalı bir şey yerse İsrail'den atılacaktır. Birinci ve yedinci günler kutsal toplantı yapacaksınız. O günler hiçbir iş yapılmayacak, herkes yalnız kendi yiyeceğini hazırlayacak. Mayasız ekmek bayramını kutlayacaksınız. Çünkü sizi ordular halinde o gün Mısır'dan çıkardım. Bugün kalıcı bir kural olarak kuşaklarınız boyunca kutlayacaksınız. Birinci ayın on dördüncü gününün akşamından yirmi birinci günün akşamına kadar mayasız ekmek yiyeceksiniz. Evlerinizde yedi gün maya bulunmayacak. Mayalı bir şey yiyen yerli yabancı herkes İsrail topluluğundan atılacaktır. Mayalı bir şey yemeyeceksiniz. Yaşadığınız her yerde mayasız ekmek yiyeceksiniz. Musa İsrail'in bütün ileri gelenlerini çağırtarak onlara şöyle dedi. Hemen gidin, aileleriniz için kendinize davarlar seçip fısıh kurbanı olarak boğazlayın. Bir demet mercan köşkotu alın. Leğendeki kana batırıp kanı kapılarınızın yan ve üst sövelerine sürün. Sabaha kadar kimse evinden çıkmasın. Rab Mısırlıları öldürmek için gelecek, kapılarınızın yan ve üst sövelerindeki kanı görünce üzerinizden geçecek. Ölüm saçanın evlerinize girip sizi öldürmesine izin vermeyecek.
Sen ve çocukların kalıcı bir kural olarak bu olayı kutlayacaksınız. Rabbin size söz verdiği topraklara girdiğiniz zaman bu töreye uyacaksınız. Çocuklarınız size bu törenin anlamı nedir diye sorduklarında bu Rabbin fısıh kurbanıdır diyeceksiniz. Çünkü Rab Mısırlıları öldürürken evlerimizin üzerinden geçerek bizi bağışladı. İsrailler eğilip tapındılar. Sonra gidip Rabbin Musa ile Harun'a verdiği buyruğu eksiksiz uyguladılar. Gece yarısı Rab tahtında oturan Firavun'un ilk çocuğundan zindandaki tutsağının ilk çocuğuna kadar Mısır'daki bütün insanların ve hayvanların ilk doğanlarını öldürdü. O gece Firavun'la görevlileri ve bütün Mısırlılar uyandı. Büyük feryat koptu çünkü ölüsü olmayan ev yoktu. Aynı gece Firavun Musa ile Harun'u çağırttı ve "Kalkın" dedi. "Siz ve İsrailler halkımın arasından çıkıp gidin. İstediğiniz gibi Rab'be tapın. Dediğiniz gibi davarlarınızı, sığırlarınızı da alın götürün. Beni de kutsayın." İsraillerin ülkeyi hemen terk etmesi için Mısırlıları diretti. Yoksa hepimiz öleceğiz diyorlardı. Böylece halk mayası henüz katılmamış hamurunu aldı, giysilere sarılı hamur teknelerini omuzlarında taşıdı. İsrailler Musa'nın dediğini yapmış, Mısırlılardan altın, gümüş eşya ve giysi istemişlerdi. Rab, İsraillerin Mısırlıların gözünde lütuf bulmasını sağladı. Mısırlılar onlara istediklerini verdiler. Böylece İsrailler onları soydular. İsrailler kadın ve çocukların dışında altı yüz bin kadar erkekle yaya olarak Ramses'ten Sukkot'a doğru yola çıktılar. Daha pek çok kişi de onlarla birlikte gitti. Yanlarında çok sayıda davar ve sığır vardı. Mısır'dan gittikleri hamurla mayasız pide pişirdiler. Maya yoktu. Çünkü Mısır'dan kovulmuşlar, kendilerine azık hazırlayacak kadar zaman bulabilmişlerdi. İsrailler Mısır'da dört yüz otuz yıl yaşadı. dört yüz otuz yılın sonuncu günü Rabbin halkı ordular halinde Mısır'ı terk etti. O gece Rab İsrailleri Mısır'dan çıkarmak için sürekli bekledi. İsrailler de kuşaklar boyunca aynı gece Rabbi yüceltmek için uyanık olmalıdır. Rab Musa ile Harun'a şöyle dedi. Fısıh bayramının kuralları şunlardır. Hiçbir yabancı fısıh etini yemeyecek ama satın aldığınız köleler sünnet edildikten sonra ondan yiyebilir. Konuklar ve ücretli kişiler ondan yemeyecek. Fısıh eti evde yenmeli. Evin dışına çıkarılmamalı. Kemikleri kırmayacaksınız. Bütün İsrail topluluğu Fısıh bayramını kutlayacak. Yanınızdaki yabancı bir konuk Rabbin Fısıh bayramını kutlamak isterse, önce evindeki bütün erkekler sünnet edilmeli. Sonra yerel halktan biri gibi İsrail halkına katılıp bayramı kutlayabilir. Ama sünnetsiz biri fısıh etini yemeyecektir. Ülkede doğan için de, aranızda yaşayan yabancı için de aynı kural geçerlidir. İsrailler Rabbin Musa ile Harun'a verdiği buyruğu eksiksiz yerine getirdiler. O gün Rab İsrailleri ordular halinde Mısır'dan çıkardı.